Evet arkadaşlar, bugün size WhatsApp'ta bir uygulamadan bahsedeceğim. WhatsApp yeni toplu mesaj nasıl oluşturursunuz? Öncelikle WhatsApp uygulamanızı tıklıyorsunuz. Şu sağ üst köşedeki 3 noktaya dokunuyorsunuz. Hemen ikinci yazı, yeni toplu mesajı tıklıyorsunuz. Sonra buradan arkadaş listenizden arkadaşlarınızı seçiyorsunuz. 256 kişi seçebiliyorsunuz. 257. kişiyi seçemiyorsunuz. Size o imkanı vermiyor. Arkadaşlarınızı seçtiniz. İlave ediyorsunuz. Şu alttaki, sağ alttaki yeşil tike tıklıyorsunuz. Yeni toplu mesajınız oluştu. Şu 7 alıcı ekledim ben. Bunu tıkladığınız zaman alıcıları düzenle tuşuna bastığınız zaman yeni arkadaşlarınızı ilave etmek için bu tuşu kullanabilirsiniz. Dediğim gibi 256 kişiye kadar bunu arkadaş listenize oluşturabilirsiniz. Yanlış yazdıysanız üstüne bastığınızda silinir. Tekrar kaydedebilirsiniz. İşlem bitti. Sağ alttaki yeşil tuşa basıyorsunuz. Diyelim ki grubunuzu oluşturdunuz. Toplu mesaj grubunuz bu. Diğer WhatsApp grubundan farkı, herkes buraya cevap yazamıyor. Yani siz yazdığınız maili, mesajı bir tuşla herkese gönderebiliyorsunuz. Herkese tek tek gidiyor. Mesela şunun adını değiştirelim. Nasıl değiştireceğiz? Şunu tıkladık, oluşturduğumuz grubu. Şu üst tarafta 10 alıcı diyor. Burayı tıkladık. Şurada kalem işareti var. Bunu tıklıyoruz. Mesela büyük harfle toplu mesaj diyelim ismine. Toplu mesaj listem diyelim. Şurada tamam tuşu var. Tamama basıyoruz. Toplu mesaj listem olarak gözüktü. Şimdi WhatsApp'ı tıkladık. Toplu mesaj dedik. Şuraya mesajımızı yazdık. Gönder dediğimizde herkese tek tek olarak gidiyor. Cevap vermek isteyen yazdığı zaman sadece size geliyor. Yani yazdığınız kişiyle sizin aranızdaki bir şey. Herkes bu yazıyı görüp bir grup gibi cevap vermiyor. Cevap verirlerse herkesten size tek tek cevabı geliyor. Madem bu bilgiyi öğrendik, şimdi bir şey paylaşalım. Ne paylaşalım? Tabii ki YouTube'dan Aşure TV'mizden bir şey paylaşalım. Nasıl paylaşacağız? Öncelikle YouTube'u tıkladık. Şuradaki büyüteçten aramadan AŞURE TV yazalım. AŞURE Boşluk bırakıyoruz. TV yazıyoruz. Ara diyoruz. AŞURE TV çıktı. Videolar var üst tarafta. Videoları tıkladık. Herhangi bir videoyu seçelim. Videonun altında mümkünse izlerken bir beğeni tuşuna basalım. Paylaşacaksak eğer paylaş tuşuna tıklıyoruz. WhatsApp seçeneğini seçiyoruz. Az önce oluşturduğumuz bakın toplu mesaj listemi tıklıyoruz. Ok işaretine bastığımızda YouTube'da seçtiğimiz videonun linki buraya geliyor. Linkin altına da yazmak istediğiniz bir şey varsa bir mesaj, onu yazabilirsiniz. Lütfen izleyelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Cümlemizi de yazdık. Gönder tuşuna bastığımızda listemizdeki herkese bu link gidecektir. Bu da bizim kanalımızın büyümesine vesile olacaktır diyoruz. Şimdilik iyi geceler. Bizi takip ettiğiniz için hepinize teşekkür ederiz.